Baba ı. Ananı. Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan ne oluyor?
Tezgah. Tezgah oğlum bu.
Evet.
Amına.
Selamun aleyküm.
Tezgah lan bu. Tezgah. Adam Süpermen gibi. Sanki o.
Evet, ananı. Selamun. Hadi görüşürüz. Lan. Ne oluyor lan?
Amına ke.
Hayır lan silah.
Selamun aleyküm lan.
Lan hayırdır birader. Ulan siz hayırdır lan.
Bunun tadına bak o çocuğu.
Bay bay.
Hiper basarım. İyi, sen hiper basıyorsan ben de basarım o zaman. Adam sen gel lan.
Geliyorum lan oraya ya. Geliyorum lan.
Tezgah oğlum bu. Tezgah.
İşi.
Levrek ve Lari'yle bana saldırma artık.
İşi.
Sana demek beğenmedim.
Melekler ve şeytanlar güncellemesi.
Ya ben yemedim hep.
Şu an melekler ve şeytanlar güncellemesi var. Tabi istiyorsanız katılabilirsiniz. Melek veya şeytan olun. O kadar. İkisinden.